Evet, bugünkü vakamız 35 yaşında, iki tane normal doğum sonrası öksürmekle, hapşurmakla şiddetli derecede idrar kaçırması olan hastamız şikayetleri üzerine bize başvurdu ve muayene esnasında vajinada ciddi derecede genişleme ve sistosel dediğimiz idrar torbasına sarkma vardı. Aynı zamanda önceki doğumlarındaki dikişlere bağlı dış genital organında yani perineal alanda ciddi skar dediğimiz yara izleri vardı. Hastamıza kombine bir ameliyat yapacağız. Aynı seansta sistorektosel dediğimiz vajinoplasti, perinoplasti dediğimiz dış genital organının daha gözükür, daha estetik hale gelmesi ve TOT TVT dediğimiz midüretral sealing yani öksürmekle, hapşurmakla idrar kaçırmasının primer tedavisi işlemini yapacağız. Yaklaşık bir saat sürecek ameliyat sonrası hastamızı bir gece hastanede tuttuktan sonra şifa ile evine göndereceğiz. Lütfen öksürmekle, hapşurmakla, ağırlık kaldırmakla idrar kaçırıyorsanız ya da doğumlardan sonra genital bölgede ciddi bir deformasyon oluştuysa bu konuda tecrübeli bir cerraha, jinekoloğa başvurmanızı tavsiye ediyorum. Sağlıklı günler dilerim.